Merhaba arkadaşlar. İyi bir okuyucu olabilmek için hızlı gören ve hızlı algılayan bir göze sahip olmamız gerekmektedir. Kelime egzersizleri gözümüzün algılama ve odaklanma hızını arttırmaya amaçlamaktadır. Kelime egzersizleri bölümümüzün altında hızlı görme uygulamamız ve göz çevikliğini arttırma uygulamamız bulunmaktadır. Hızlı görme uygulamamızı inceleyelim. Hızlı görme uygulaması gözümüze kelimeleri 100 milisaniye ile 1000 milisaniye arası bir hızla gösterip gözümüzün kelimeleri daha hızlı görüp daha hızlı algılamasını sağlar. Uygulamamızın nasıl çalıştığını inceleyelim. Alttan kelime sayısını seçiyoruz. Kelimelerin ekranda yanıp sönme hızını seçiyoruz. Font büyüklüğünü seçerek play tuşuna basıyoruz. Ekranda yanıp sönen kelimeleri tek seferde görerek okuyoruz. Diğer bir uygulamamız göz çevikliğini arttırma uygulamasıdır. Bu uygulamamız gözümüzün görme hızını ve göz kaslarımızın çevikliğini arttırırken aynı zamanda iyi bir dikkat ve odaklanma egzersizidir de. Uygulamanın nasıl çalıştığını inceleyelim. Alttan kelime sayımızı ve hız ayarlarımızı seçip play tuşuna basıyoruz. Karşımıza gelen kelime gruplarını kafamızı oynatmadan gözümüzle takip ediyoruz ve okuyoruz.